Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabının cevaplarına, okuma metinlerine hoş geldiniz. 5. ünitenin arkadaşlar ünite ölçme ve değerlendirme sorularını yapıyoruz. Videolarımıza oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Olumlu olumsuz dönüşleri yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Sesle ilgili, görüntüyle alakalı sıkıntılar varsa bizlere bunları yorumlarda belirtirseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Video şayet sizin için hızlıysa oynatma hızından yavaşlatabilir, yavaşsa hızlandırabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonrasında haydi dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları doğru seçeneğini bulup işaretleyiniz. Ben bu tarz sorularda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi verilen atasözlerinde dile getirilen konulardan biri değildir? Herkesin soru çözüş tarzı farklı olabilir. Ben burada verilen bilgileri okumadan öncesinde soruda benden ne istiyor ona bakıyorum. Bazıları da ilk etapta buradaki paragrafı okuyabilir. Sonra şıklara bakıp şıklardan sonrasında metni okuyorum. Bu tarz bir uygulamam var. Tabii siz daha farklısını yapabilirsiniz. Sizin için hangisi kolaysa. Aşağıdakilerden hangisi verilen atasözlerinden dile getirilen konulardan biri değildir? Tutumluluk, zulüm, çalışkanlık, sabır, cömertlik. Ağalık vermekle, yiğitlik vurmakla. Ağalık vermekle, vermek dediği için arkadaşlar cömertlik kelimesi gitti. Geldim. Ağrısız baş mezarda gerek. Yani sıkıntılara karşı sabırla alakalı bir atasözü. Dolayısıyla sabır. Ak akçe kara gün içindir. Ak akçe kara gün içindir. Yani tutumluluk, israftan kaçınma, tutumlulukla alakalı. Nerede? Tutumluluk burası arkadaşlar. Bu da gitti. Ak akçe kara gün içindir. Evet, bu da gitti. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Arkadaşlar bu da yine birisine kötülük yaptığında onun karşılığını elbet bulursun anlamında zulümle alakalı. Evet, çalışkanlıkla alakalı bir atasözü burada yok. Ve geldik diğer sorumuza. Yine sorudan bize ne istiyor ona bakacağız. Numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturulursa aşağıdaki sıralamalardan sağdan sola hangisi doğru olur diyor. Buna dikkat edelim. Yani burada bir başta değil ya da iki başta değil, sağdan sola, yani yönü bu tarafa doğru olacak. Yani burada bu tarafa doğru 3 başta, bakın burada 1 başta. Buna bak, dikkat edeceğiz. Şimdi metni bir kere okuyalım. O da öldürüleceğini veya zincire vurularak her yerde gezdirileceğini veyahut pek çok bir ihtimal ile de olsa bağışlanabileceğini söyledi. Alparslan onunla dostluk kuracağını bildirerek kendisini teselli etti ve yanına oturarak yanlışlarını anlattı.
Alparslan yaralı olarak önüne getirilen Diyojen'e nasıl bir davranış beklediğini sordu. Yani bu ilk başta olacak arkadaşlar. Bunun ilk başta olduğu şıklara bir bakalım. Mesela 3'ün ilk başta olduğu şıklar bu var, A var ve B var. Sonrasında evet burada 3 ilk başta değil. Buradan bunu yakaladık. İlk başta olacak. Sonra diğer ikisine bakıyoruz. Bakın Alparslan yaralı olarak önüne getirilen Diyojen'e nasıl bir davranış beklediğini sordu. 2'ye bakıyorum. Alparslan onunla dostluk kuracağını. Arkasından bu olmaz. Bakın sordu. O da öldürüleceğini veya zincire vurularak her yerde gezdirileceğini veyahut pek küçük bir ihtimal ile de olsa bağışlanabileceğini söyledi. Arkadaşlar bir bu, birinci sırada bu, ikinci sırada bu. Sonra Alparslan onunla dostluk kuracağını bildirerek kendisini teselli etti ve yanına oturarak yanlışlarını anlattı. Yani 3 başta, sonra 2, sonra da pardon sonra 1, sonra da 2. Sıralamamız bu. 3, 2, 1 olacak. Sağdan sola olacak. 3, 1. Evet. 3, bakın 3, 1, 2 şeklinde. Önce bu arkadaşlar. Üçüncü cümlemiz başta. Sonra ilk cümlemiz, evet, iki şık arasında kalmıştık zaten. Bakarsanız şu zaten olmaz. Bakın sordu dedikten sonrasında Alparslan onunla dostluk kuracağını, o değil, sordu o da diye başlıyor. B şıkkı. Yani birinci cümlemiz arkadaşlar, tekrar söylüyorum bu. Sonra şu, sonra da bu. 1, 2, 3. Sıralama bu şekilde. Sağdan sola olduğu için 3, 1, 2. 3, 1, 2. Evet. Geldik diğer soruya. Diğer soru bizden ne istiyor bakalım. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Metnimizi okuyalım bakalım. Boynu bükük bir yetim gördüğün zaman onun karşısında kendi evladının yüzünü öpme. Yetim ağlayınca nazını kim çeker? Öfkelenince kimler hoş görür? Aman dikkat et de ağlamasın. Yetim ağladığı zaman koskoca arş titrer.
Bunu daha hızlı okuyabilirim tabii. Boynu bükük bir yetim gördüğün zaman onun karşısında kendi evladının yüzünü öpme. Yetim ağlayınca nazını kim çeker? Öfkelenince kimler hoş görür? Aman dikkat et de ağlamasın. Yetim ağladığı zaman koskoca arş titrer. Esirgeyerek onun gözyaşını sil. Şefkatle yüzünün tozunu al. Eğer başından gölgesi gittiyse onu kendi gölgende besle. Eğer başından gölgesi gittiyse onu kendi gölgende besle. Şimdi ben de başımı babamın kucağına yasladığım zamanlar başımda taç vardı. Vücuduma bir sinek konsa kaç kaç kişinin gönlü perişan olurdu. Oysa ki şimdi düşmanlara esir düşsem dostlarımdan kimse bana yar olmaz. Yetim çocukların derdini ben bilirim. Çünkü çocukluğumda babam başımdan gitmişti. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yetimlerle alakalı bahsetti. Yetimlere sahip çıkılması gerektiği. Evet, yani onu gölgende besle dedi arkadaşlar. Yetimlere sahip çıkılması gerektiği. Bu şıkkımız gitti. Yetim olanların, yetim çocukların derdini anladıkları. Evet, onun da bakın çocukluğumda babam başımdan gitmişti diyor. Anne ve babaların kendi çocuklarına ilgi gösterirken yetimlerin yanında daha dikkatli davranmaları. Evet, bundan da bahsediyor. Çünkü onu öpme dedi. Yani bir yetim çocuğunu gördüğü bir yerde öpme dedi. Şurada geçmişti. Neredeydi arkadaşlar? Öpme. Bakın yani hani başka bir yetim çocuğun yanında öpme dedi. O zaman devam ediyoruz. Yetim çocukların diğer insanlara göre daha çok düşmanları oldu. Yani yetim çocukların düşmanı olduğundan bu metinde hiç bahsetmedi. Bu dursun. Yani bu şık gitti. Gitti arkadaşlar. Eledik. A, B, C. Eledik. E'ye bakalım. Kişinin babasının himayesindeki günlerinin Özlemle anılacak zamanlar olduğunu. Evet, babasıyla alakalı özlemle andığı bir durum vardı. Şurada hatırlarsanız başıma sinek konsa, yani babasının kucağına başını koyma durumundan bahsetti. Yani yetim çocukların diğer insanlara göre daha çok düşmanları olduğu üzerinde durulmadı parçamızda. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Gelelim bu şiirde üzerinde söz söylenen temel duygu aşağıdakilerden hangisidir? Temel duygulara bir bakalım. Sonra da şiirimizi okuyalım. Çocuklar ve oyuncaklar, insan sevgisi, anne şefkati, hayatın zevkleri. Şimdi metnimizi okuyalım, yani şiirimizi. Bir dediğini iki etmeyen, bakın bir dediğini iki etmeyeyim diye öyle çırpındım ki ve seni öyle sevdim, sana o kadar o kadar ısındım ki usanmadım, yorulmadım, çekinmedim. Gün oldu, kırdın, incinmedim. İlk oyuncağın ben oldum yavrum. Son oyuncağın ben oldum. Bir kez daha hızlıca okuyorum. Bir dediğini iki etmedim diye, etmeyeyim diye öyle çırpındım ki ve seni öyle sevdim. Sana o kadar ısındım ki usanmadım, yorulmadım, çekinmedim. Gün oldu, kırdın, incinmedim. İlk oyuncağın ben oldum yavrum. Son oyuncağın ben oldum. Bu şekilde arkadaşlar şiirimiz. Şiirde bize çıkarılan, söylenen temel duyguyu soruyordu. Çocuklar, yani çocuklarla alakalı arkadaşlar bir durum. Çocuklar ve oyuncaklar. Hayır. Asıl temel duygu bu değil. İnsan sevgisi. Hayır. Hayatın zevkleriyle alakalı bir durum yok. Anne şefkati arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Geçelim diğer sorumuza. Bu metinle ilgili aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y işareti koyunuz. Önce metnimizi okuyalım. Sonra 3 arkadaş ekmekleri süte doğrayıp doğrayıp yemektedirler. Bakın 3 arkadaş ekmekleri süte doğrayıp yemektedirler. Hoca ile birisi süte ekmek doğramakla meşguldür. Diğeri ise tüm ihtarlarına rağmen bunların doğradığı ekmeği kaşık kaşık atıştırmaktadır. Yani diğerleri ekmek doğruyor, biri de o ekmekleri kaşık kaşık atıştırıyor. Nihayet yani sonunda hoca kızar. Süte ekmek bastığı elindeki kepçeyi ya settar diyerek herifin kafasına indirir. Adam anında mosmor kesilip oraya yığılı verir. Adam anında mosmor kesilip oraya yığılı verir. Epey epey zaman geçtikten sonra sefere toplanır. Epey zaman geçtikten sonra sofra toplanır. Sefere dedim pardon, toplanır. Ziyafet sona erer. Hoca adamın somurtkan bir yüzle susmuş olduğunu görünce son derece hayretle şöyle der. Ne doğrar, ne basar, ne elini çanaktan keser. Bir kepçe vurursan işte böyle küser. Ne doğrar, ne basar, ne elini çanaktan keser. Bir kepçe vurursan işte böyle küser. Metni hızlıca bir kez daha arkadaşlar okumak istiyorum. 3 arkadaş ekmekleri süte doğrayıp yemektedirler. Hoca ile birisi süte ekmek doğramakla meşguldür. Diğeri ise tüm ihtarlarına rağmen bunların doğradığı ekmeği kaşık kaşık atıştırmaktadır. Nihayet hoca kızar, süte ekmek bastığı elindeki kepçeye ya settar diyerek herifin kafasına indirir. Adam anında mosmor kesilip oraya yığılıverir. Epey zaman geçtikten sonra sofra toplanır, ziyafet sona erer. Hoca adamın somurtkan bir yüzle susmuş olduğunu görünce son derece hayretle şöyle der. Ne doğrar ne basar ne elini çanaktan keser. Bir kepçe vurursan işte böyle küser. Bu metinle ilgili aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Nasreddin Hoca fıkraları kültür değerlerimizdendir. Yani Nasrettin Hoca fıkraları kültür değerlerimizdendir. Arkadaşlar evet doğru. Metindeki ihtar kelimesi yaşlı anlamında gelmektedir. Hayır arkadaşlar, metindeki ihtar kelimesi yaşlı anlamına değil, uyarma anlamında. Y olacak burası. Burası D'ydi. Şu D'yi biraz daha şöyle yapalım. Buraya geniş bir alana D, Y. Settar Allah'ın güzel isimlerinden olup çokça örten, gizleyen manasındadır. Evet, Settar Allah'ın güzel isimlerinden olup çokça örten, gizleyen manasındadır. Evet, bu da arkadaşlar doğru. Settar yani tesettür kelimesini mutlaka duydunuz. Settar örten, gizleyen anlamında. Fıkranın konusu iyi arkadaş seçmenin önemidir. Fıkranın konusu iyi arkadaş seçmenin önemidir. Bu da arkadaşlar evet doğru olacak. Bu şekilde C bölümüne geldik arkadaşlar. Metinde boş bırakılan yerleri parantez içinde verilen uygun ifadelerle okunuşlarını yazarak doldurunuz. Önce şurada kelimeleri okuyalım. Çekerdim. Yani bunların arkadaşlar Arapça yazışlarına, Kur'an alfabesiyle yazılışlarına değil de normal Türkçelerine bakın. Boş bırakılan yerleri parantez içinde verilen uygun ifadelerle okunuşlarını yazarak çekerdim. Boynuna hiç bir şey, hiçbir şey, kurduğum, bütün, bakın, eve, susmayı, sonsuza. Bu ifadeleri burada dolduracağız. Bir gün nokta nokta öğrendim. Dursun. Öyle bir sustum ki, yani bir gün susmayı öğrendim. Buraya susmayı yazıyoruz. Susmayı, susmayı öğrendim. Öyle bir sustum ki belki bakın susmayı gitti. Sonsuza kadar susacaktım. Sonsuza. Buraya da sonsuza yazıyoruz. Sonsuza. Sonsuza kadar susacaktım. Çünkü susmak benim küçücük dünyamda babamla iletişim tarzımda. Babamla şu da gitti. Babamla kurduğum iletişim tarzıydı. Buraya da arkadaşlar şu gelecek. Kurduğum iletişim tarzımdı. Kurduğum Kurduğum iletişim tarzımdı. Tarzıydı. Pardon, tarzımdı diyorum. Şimdi anlatayım. Şimdi anlatayım. Burada hangisi gelebilir? Anlatayım. Babam akşamları yorgun dönerdi. Burada eve olacak arkadaşlar. Babam eve, burası da eve olacak. Babam akşamları eve yorgun dönerdi. Şimdi bakın anlatayım. Buraya da bakın kelimesi olabilir. Ama bir dursun arkadaşlar. Metni devam ediyorum. Gün evde sıkılır. Evde sıkılır. Onun gelişi ile bütün gün. Bakın burada da bütün gün. Buraya da bütün ibaresi gelecek. Bütün. Fareyle arkadaşlar biraz yazmak sıkıntılı oluyor. Bütün gün evde sıkılır. Bu da gitti. Evde sıkılır. Onun gelişi ile nokta nokta daha o kapıdan girer girmez hemen hemen atlar ve onunla oynamak isterdim. Atlar. Burada da boynuna olacak. Boynuna, boynuna, boynuna ibaresi. Bütün gitti. Boynuna da gitti. Evet. Onunla oynamak isterdim. Babam sarılır, öper ve daha ben nokta nokta anlamadan, hiçbir şey anlamadan. Bak nerede? Hiçbir şey. Buradaki hiçbir şey de buraya gelecek. Hiçbir şey. Hiçbir şey ibaresi de arkadaşlar buraya geldi. Hiçbir şey. Bu biraz şöyle dediğim gibi fareyle yazmak biraz sıkıntılı oluyor. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Hiçbir şey anlamadan hadi odana git derdi. Bizim geride kalan kelimelerimize bakalım. Hemen geride kalan kelimelerimize hiçbir şey gitti. Evet. Şimdi burada şimdi bakın kelimesi buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi bakın anlatayım. Bütün gün evde sıkılır. Onun gelişini iple çekerdim. Buraya da çekerdim gelecek. Dolayısıyla hepsini yerleştirmiş olduk. Bir kez daha okuyacağım. Çekerdim.
Bir gün susmayı öğrendim. Öyle bir sustum ki belki sonsuza kadar susacaktım. Çünkü susmak benim küçük dünyamda babamla kurduğum iletişim tarzıydı. Şimdi bakın anlatayım. Babam akşamları eve yorgun dönerdi. Ben bütün gün, burada bütünü B'yi büyük yazmışık. Cümlenin başı değil. Evet, bütün gün. Bütün gün evde sıkılır. Onun gelişini iple çekerdim. Daha o kapıdan girer girmez hemen boynuna atılır ve onunla oynamak isterdim. Babam sarılır, öper ve daha ben hiçbir şey anlamadan hadi odana git derdi. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bütün yerleştirmediğimiz kelime kalmadı. Bunların üzerinde çizdik. Bu şekilde oldu. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Atasözlerinin milli ve manevi değerlerinin aktarılmasındaki rolü nedir? Düşüncelerinizi sözlü olarak ifade ediniz. Sözlü olarak demiş arkadaşlar. Yani atasözleri, yani kısa sözle birçok şey söylemek, birçok anlam taşıyor. Yani belki 10 cümleyle anlatacağınızı ya da işte bir sayfa dolusu metinle anlatacağınız olayı kısa bir sözle, özlü bir sözle anlatabiliyoruz. Yani milli ve manevi değerlerin aktarılmasındaki rolü nedir? Düşüncelerini sözlü olarak ifade ediniz. Burada sözlerinizi bu şekilde ifade edebilirsiniz. Yani kısa sözle çok şey anlatmak, manevi değerlerin aktarılmasındaki rolü de arkadaşlar önemli ve büyük. Metinleri daha iyi anlamak ve anlamlandırmak için neler yapılması gerekir? Düşüncelerinizi söyleyiniz diyor. Metinleri daha iyi anlamak ve anlamlandırmak için yapabileceğimiz şeyler arkadaşlar, yani bol bol okuyacağız. Okuma hızımızı önce arttıracağız. Heceleyerek okuduğumuzda çünkü yukarıdaki bağlantı kopuyor. Bu cümlede ne demişti bir önceki paragrafta? Yani bu Osmanlıca metinleri okumayı hızlandırmamız gerekiyor. Birkaç defa yani hızlı okuyana kadar tekrar ederek okumamız gerekiyor. Sonrasında zaten ilerleyen zamanlarda normal bugünkü Türkçeyi okuduğumuz hızda Osmanlı Türkçesinde okuyabileceğiz. Bu şekilde benim söyleyeceklerim. Burada zaten sizin kendi fikirlerinizi, herkesin kendine göre fikri değişebilir. Bunlarla alakalı bir yazılı bir şey demiyor değerlendirme sorularında. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. 6. üniteden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.